Emenike vurdu ve top ağlarda. Fenerbahçe golü buluyor maçın hemen başında. 3. dakika Emenike sahnede ama Salih Uçan'ın hakkını teslim etmek lazım. Harika bir top attı Emenike'nin önüne. Salih yeni sezon öncesi gerçekten olumlu sinyaller veriyor. Fenerbahçe'nin genç oyuncusu Salih ve Emenike adeta o da yeni bir transfer. West Ham'dan geri döndü. Kiralıktı. Fenerbahçe'ye döndü Emenike ve Salih'in asistinde golü attı.
Keza Salih de yeni bir transfer gibi adeta 2 yılı
İki kiralık oyuncu, geri dönen iki oyuncu golü yarattı.
evet, ama özellikle Salih'ten herhalde Fenerbahçe taraftarı çok daha fazla şey bekliyor ve burada nefis bir top yolladı. Herkes belki içeriye doğru pası yollamasını beklerken dışa doğru ara pas yolladı Emenike'nin koşu yoluna ve Emenike de bu pası iyi değerlendirdi. Gerçekten senin de söylediğin gibi Salih'ten nefis bir asist geldi. Kaleci Luke Steele'in de hata. Zeka çok güzel bir top yolladı yine Mesto'ya doğru. Mesto içeriye ve top ağlarda. Bu arada Fabiano da bir sakatlık yaşıyor. Berk topu ağlara yollarken Fabiano'ya bir müdahalesi var. Çok kötü gözüküyor Fabiano'nun.
Evet, kanama var. Zannediyorum dizi geldi Berk'in. Burnunda mı diye bakıyorum. Ciddi bir kanama var. İşte gol anı, offside yok.
Evet, çok talihsiz bir an oldu. Bu Mesto'nun ortayı yaptığı an. Arka tarafta koşusu vardı. Berg'in golü attıktan sonra
Evet, dizi. Salih Güzandao'ya tekrar Hasan Ali savunma arkasına sarkma çabasında onun koşu yolunu atar mı? Attı. Offside bayrağı kalkmadı. Hasan Ali karşı karşıya. Kale boş. Emenike çekti topu. Karşıya. Kale boş. Emenike çekti topu. Vurdu, şimdi golü attı. Sonunda attı. Emenike attı. 2-1 önde Fenerbahçe. Taklaları da attı Emenike golden sonra. 2-1. 54. dakika. Fenerbahçe boşa çıktı Hasan Ali ve golü attırdı Emenike'ye. İşte bakın, Nijeryalı sola çekti. İki oyuncuyu kaleciyle birlikte yatırdı yere ve rahat bir gol atıyor Emenike.
hem boş alana koşusu hem de pası çok güzel Hasan Ali'nin. Emenike de böylece